Efendim bugün Tüm İşçi Emeklileri Elazığ Şubesi ile Delta Koleji arasında indirim protokolü imzalandı.
Tüm İşçi Emeklileri Dul ve Yetimlileri Derneği Elazığ Şubesi ile Özel Delta Koleji Fen ve Anadolu Lisesi arasında indirim protokolü imzalandı. Protokolün asıl amacının dernek üyelerinin çocukları ve torunlarının eğitim ve öğretimi için olduğu belirtildi. Tüm İşçi Emeklileri Derneği Elazığ Şube Başkanı Mehmet Kayabaş ve Özel Delta Fen ve Anadolu Lisesi Kurum Temsilcisi Hayati Oruç protokolle ilgili duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
Geleceğimiz ve neslimiz için de eğitim bizler için çok önemli ve eğitimden de Sayın Hayati Bey hocamızla yapmış olduğumuz görüşmede Özel Delta Fen Anadolu Lisesi'nden emeklilerimizin maddi imkanları dahilinde öğrencilerini veya velisi olacağı, referans olacağı öğrencileri yakınını dahi göndereceği giden çocuklarımıza %20 civarında bir indirim sağladılar. Bu indirimden dolayı Sayın Hocama huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Eğitim camiasına teşekkür ediyorum. Devletimize, milletimize, gelecek nesillerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu ziyaretimizde kurumumuzla derneğimiz arasında bir indirim protokolü anlaşması yapacağız. Kalitesiyle, disiplinli eğitim anlayışıyla Elazığ'a yeni bir vizyon katmayı hedefleyen Özel Delta Fen ve Anadolu Lisesi tüm emeklilerimizin çocukları için bir indirim protokolü hazırlamış bulunuyoruz. Ben tüm üyelerimize okulumuza davet ediyoruz. Bu indirim anlaşması çerçevesinde okulumuza misafir etmeyi düşünüyoruz. Bu protokolümüzün her iki kuruma da hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Teşekkür ediyorum. Allah hayırlı etsin diyorum.
Açıklamalardan sonra iki taraf da protokolü imzaladı.
Hayırlı imza atayım. Peki, hayırlı uğurlu olsun.